Gerekiyor yani.
Artık.
Evet. E yani bu, bak bu iyi ki artık dedin. Ya Allah aşkına ben yanlış mı hatırlıyorum? Benim, senin de yaşın müsait. doksan dokuz senesinde bütün medya, bütün kuruluşlar on yedi Ağustos bir milattır demedi mi? Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demedi mi? E peki bu nasıl milat ki altı Şubat iki bin yirmi üç aynı olay tekrarlanıyor? Yani bugün televizyonlarında gösterilen sahnelerle doksan dokuz sahnesini yan yana koy, tarih yazma, hangisi doksan dokuz hangisi şimdi bilmezsin ya. Ya tarih tekerrür etti, milat milat yok. E yani artık bu milat demek zamanı değil mi? Bak şu anda kırk binlere yakın insanımızı, canımızı kaybettik.
Sizce iki bin yirmi üçteki Maraş depremi bir milat olacak mı?
E yani olmak zorunda. Bak ben onu diyorum.
Yok, ben sizin bir bilim insanı ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yorumunuzu soruyorum.
Ben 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 umut kaybetmeyen insan, yani milletime, devletime güvenen bir insanım. Bunu başarmalıyız. Yani eğer biz ileriki asırlara Türkler olarak, bağımsız olarak gideceksek, yani çürüyüp tarihin çöplüğüne atılmayacaksak, milat da olmalı, devlet, millet birleşmeli. Bu sorunlardan kurtulmalıyız. Bilim toplumuna dönüşmeliyiz. Bilimin ışığı altında yaşamımıza devam etmeliyiz. Başka yolluk da yok yani bunun.
doksan dokuz depreminden sonra bu bize milat olacak diye de umutlanmış mıydınız hocam?
Hem <laughs> saf diyeceksin ama evet, yani gerçekten umutlanmıştık. Çok iyi başladık.